Bu arada İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da bazı açıklamaları var son duruma ilişkin. E, bölge güvenliğinin süresiz olarak İsrail'de olması gerektiğini iddia ediyor Netanyahu. E, konuşalım, gazeteci Musa Özuğurlu'ya soralım hemen, bu ne anlama geliyor? Musa Özuğurlu merhaba.
Merhaba, merhaba, iyi yayınlar.
Bir işgalin işareti olarak değerlendirildi Netanyahu'nun da e, açıklaması, ne dersin?
Yani bir şekilde evet, bu e, çok da bunun dışında görünmüyor doğrusu. Çünkü zaten hani İsrail'in e, şeyine baktığımız zaman, e, amacına e, baktığımız zaman e, böyle bir şeyi daha önceden hedeflediğini e, görebiliriz. Aslında geçmişte de İsrail'in bu, bu, bu türden, yani bu, bu yönde bir hedefi söz konusuydu ve Hamas'ın bu saldırısıyla beraber İsrail'in e, istediği fırsat bir şekilde e, ortaya çıkmış oldu kendiliğinden. Dolayısıyla da İsrail şimdi böyle bir fırsatı e, kaçırmak istemiyor ki gerçekten de Hamas'ın saldırısına baktığımız zaman ağır bir saldırıydı. Dolayısıyla yeterli gerekçeyi e, oluşturabilecek kadar da e, İsrail açısından e, büyük bir saldırıydı. Dolayısıyla da İsrail şu anda bu fırsatı, bu tarihi fırsatı yakalamış görünüyor. Çünkü e, yani bölgeye baktığımız zaman e, İsrail'in bir taraftan Akdeniz kıyılarına tamamen hakim olma isteğinde olduğunu görüyoruz. Bir taraftan zaten Gazze e, İsrail açısından sürekli problem çıkartan, yani bunu tırnak içinde söylüyorum, bu gerçekten öyledir değildir anlamında değil ama İsrail açısından baktığımız zaman sürekli problem çıkartan bir yer. E, ya çünkü örgütler orada, silahlar orada, üstelik şey de çok daha yakınlar. Yani e, örneğin İ- İsrail yerleşim birimleriyle de hani çok daha yakınlar. E, dolayısıyla İsrail için tehlike oluşturan bir yer ve burasında buradan bir, bir şekilde kurtulmaya çalışıyordu İsrail. Bir de e, zaten hani o şeyde e, iki bin beş yılında bırakıp çıkmıştı oradan, tamamen Gazze'li orası, tamamen Filistin'de daha doğrusu. Örneğin Batı Şeria öyle değil. Batı Şeria'da Yahudiler de var, Müslüman Araplar da var, işte Filistin olarak. E, fakat orası öyle değil, tam konsantre bir yer. Dolayısıyla gerçekten de böyle bir şey fırsatı bekliyordu. Ama bunu gerçekten e, başarabilir mi? Bu sorunun da sorulması gerekiyor bence Remzi'ye. Yani e, buna izin verilecek mi? E, çünkü e, dün dikkatimi çeken bir şey oldu. Ürdün Başbakanı'nın bir açıklaması vardı. E, dedi ki eğer e, Gazze'den veya Batı Şeria'dan herhangi bir şekilde insanların yer değiştirilmesine yönelik herhangi bir girişim kırmızı çizgimizdir ve biz bunu savaş ilanı olarak sayacağız.
Evet, ama şu ana kadar bir milyon kişinin zaten yer değiştirdiği ifade ediliyor.
Şimdi Aslında anladığım kadarıyla yani kastettiği şu, e, şimdi geçici olarak tamam, e, yani bunların tekrar hani bir dönmesi gerekiyor geri. İki, tam da aslında kastettiği İsrail eğer buralara el koymaya kalkarsa burası tamamen işte yerleş, yer değiştirmiş olacaklar. E, bunu kastediyorlar. Yani şu anda evet bir bombardıman söz konusu, acil bir durum söz konusu. E, fakat e, süresiz bir şekilde hani tam da işte Netanyahu e, süresiz bizde olmalı diyor ya, e, şey hani güvenlik, aslında kastettiği şu: biz hakim olacağız oraya. Dolayısıyla diğer örgütler falan e, olmayacak. İstediklerini oraya sokacaklar, istediklerini sokmayacaklar. İsrail'de idari e, gö- gözaltı adı verilen bir uygulama var. Yani bu yasalarla getirilmiş bir uygulama. Örneğin polisin herhangi bir şekilde birisini gözaltına alması için bir suçlama yöneltmesine ya da ortada somut bir sebep olmasına gerek yok. Doğrudan böyle bir yetkisi var. Yani herhangi bir şekilde bir, bir vatandaşı alabiliyor polis. Dolayısıyla e, böyle bir hakimiyet istiyor şey e, İsrail o bölgede anladığım kadarıyla. Ama e, bir takım itirazlar da söz konusu. Bu ülkeler tabii sadece e, Gazze'lileri düşündükleri için değil. Aynı zamanda oradan çıkacak olanlar kendi ülkelerine e, göç edeceği için, kendileri için yeni bir takım problemler yaratacağı için ve dolayısıyla da e, Orta Doğu politikalarında kullandıkları çok iyi bir enstrüman kendi yerinde olmay- olmaması sebebiyle yeterince etkili olamayacağı için de itiraz ediyorlar.
Evet. Evet. Şimdi e, burada e, pek çok ülkenin bu meseleye itirazı var. Ee, özünde öncelikle tabii ki Filistinlilerin kendi yerlerini, yurtlarını, topraklarını kaybetmemesi, buradaki bu İsrail planının gerçekleşmemesi.
Evet.
Ama bu ülkelerin aynı zamanda kendileri içinde tehdit gördüğü bir mesele bu, farklı boyutlarıyla.
Evet. Evet.
Az önce e, Dezenformasyon Bakanlığı'nca yalanlanan bir e, dedikoduyu, e, bir iddiayı paylaştık izleyicilerimizle. Biliyorsun Blinken da e, Türkiye'deydi, e, Hakan Fidan'la görüştü.
Hı hı.
Bu ziyarette de gündeme gelip gelmediği e, düşünülmüştü, konuşulmuştu. Burada böyle bir e, göçmenlere ev sahipliği yap e, teklifi gündeme gelmiş olabilir mi? Şu an e, İsrail'in ve Amerika'nın gündeminde gerçekten biz işte hem Hamas üyelerini hem buradan göç etmesini istediğimiz insanları hangi ülkelere göndeririz, bu ülkelerle bir pazarlık yürütelim gibi bir planın masada olduğunu düşünüyor musun?
Hı hı. Böyle bir planın e, masada, yani şu anda masada olup olmadığı konusunda doğrusu e, yani herhangi bir somut bilgi yok elimizde. Ancak bunu e, söylentiler, tahliller, bir takım iddialar, işte kulis bilgileri üzerine konuşabiliriz. Bir de zaten e, İlk başlardan eğer dikkat edecek olursak Mısır'ın refah kapısını bir şekilde geçici olarak kapatması, daha daha sonrasında işte işte sadece işte insani yardımlar açması ya da yabancıların çıkmasına izin vermek üzere açması ve en baştan itiraz ediyor olması Mısır'ın zaten bunu gösteriyor.
Açmaması.
Yani bir de şu da var tabii, hani daha hemen sekiz Ekim'den itibaren insanlar neyi düşünmeye başladı? İsrail bu kez çok şiddetli saldıracak ve oradan mutlaka bir göç olacak. Peki bu insanlar nereye gidecek? Bu da sorulmaya başlandı. E doğal olarak akla ilk olarak tabii Mısır geliyor. Bir de başka bölge ülkeleri geliyor. Yani işte bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren e, Filistinlilerin göç ettikleri işte Suriye, Lübnan, Ürdün, Mısır ve elbette e, diğer işte Batı ülkeleri, Avrupa ülkeleri. Gerçekten işte birkaç milyon e, şeyli Filistinli aynı zamanda işte Avrupa'da da başka yerlerde de yaşıyorlar. E, ve Avrupa'nın bu türden e, konularda refleksi Türkiye. Dolayısıyla ilk akla gelen ülkelerden bir tanesi Türkiye oluyor ve iktidarın tabii yani daha önceden işte açık kapı politikası uyguladığını da biliyoruz aslında mültecilerle ilgili olarak. E, elbette şimdi bundan vazgeçmiş başka bir takım problem yaptığı için ne olursa olsun hala akla gelen ülkelerden birisi Türkiye ve aynı zamanda e, akla gelmesinin sebebi e, Türkiye'nin e, insani anlamdaki e, şeyi değil. E, ger- gerçekten yani Türkiye'de hani mültecilere yönelik e, özel bir e, sertlik politikası yok. E, iyi bir ünü var ama e, Türkiye'nin ihtiyacı olduğu için de bir koz olarak da kullanılıyor. O nedenle evet gerçekten de işte Mısır'la beraber, Ürdün'le beraber Türkiye'nin ismi de anılabilir bu konuyla ilgili olarak.
Evet, ihtiyacı olduğu içinden kastın herhalde burada teklif edilen yardımlardan söz ediyorsun.
Dolayısıyla evet tabii yani kesinlikle ekonomik olarak ihtiyacı var, stratejik olarak da ihtiyacı var. Yani e, siyasi olarak bir kere e, şeylerini, ilişkilerini düzeltme ihtiyacı var. İkincisi ise e, Amerika Birleşik Devletleri ile zaten ikili olarak çok kötü zamanlar yaşıyor Türkiye. Yani F on altılardan tutalım, e, işte İsveç'in hala NATO e, üyeliğiyle ilgili olarak devam eden problemler, e, Suriye'nin e, kuzey bölgesinde bir takım örgütlere karşı işte Türkiye'nin e, yaptığı tanımlama, Amerika'nın yaptığı tanımlama, karşı karşıya gelmeleri. Dolayısıyla aradaki ciddi problemler var. Ve bütün bunların her birisi elbette bir, bir başka konu için hem pazarlık konusu olabiliyor hem de bir koz olarak e, kullanılabiliyor ki mülteci meselesi de böyle ilk akla gelen ülkelerden birisi gerçekten de bu anlamda Türkiye'ydi. Bütün bunları dediğim gibi yani e, gelişmelere bakarak söyleyebiliyoruz, evet.
Evet, yani e, tabii Filistinlilere bakışı e, Türk insanının oldukça duygusal ama e, buna rağmen bir e, tepki oluşacağını böyle bir karar karşılığında Göçmen meselesinde e, zaten tepkili olan bir e, Türk insanı profilinin buna da tepki göstereceğini öngörmek herhalde zor değil.
Hı hı. Doğru.
Son olarak şimdi e, Birleşmiş Milletler'de e, on sekiz kuruluşun artık yeter şeklinde çağrısı var.
Evet.
Guterres e, Gazze çocuklar için bir mezarlığa dönüştü biçiminde e, bir açıklama yaptı.
Evet.
Yani bu, bu mesele ama işte Türkiye'de gördüğümüz gibi Coca-Cola dökmek ya da e, Birleşmiş Milletler'den gelen bu tip kınama mesajlarıyla da çözülmüyor.
Hı hı.
Bir ay geride kaldı, devam ediyor.
Hı hı.
Ne olacak e, kısa vadede, ne öngörüyorsun? Bununla noktalayalım.
Ee, ya şöyle, e, şimdi e, İsrail'in e, belli bir, bir yere kadar ilerlediğini görüyoruz. Bence dün sabahtan bu yana artık e, savaş yeni bir aşamaya girdi. O da şu: İsrail doğudan batıya doğru ilerleyerek e, Gazze şeridini tamamen ikiye böldü. Ve dolayısıyla Gazze e, şehrini, şehir merkezini bir tarafı denizden, üç tarafı da karadan olmak üzere dört bir yandan kuşatabildi şu anda. Ama bu kuşatmayı e, ne kadar hani e, devam ettirebilecek, e, dışarıdan işte bombardıman ne kadar yetecek, e, bunu doğrusu kestirebilmek kolay değil. İsrail açısından şu ana kadar bir takım girme girişimleri, sızma girişimleri oldu ve bunların çok başarılı olmadığı da e, görüldü. Bu burada tabii e, karşı tarafın da ne kadar dayanabileceğini bilmiyoruz. Ama diğer taraftan e, dünya ülkeleri içerisinde İsrail'e yönelik tepki de artıyor. Yani uluslararası kamuoyuna baktığımız zaman gerçekten de İsrail'e yönelik bir tepki söz konusu. Artık e, örneğin Birleşmiş Milletler ya da diğer işte hani insani yardım kuruluşları veya insan hakları örgütleri de e, tamamen e, yüksek sesle konuşmaya başladılar. İlk günlerde daha e, çekingen e, olduklarını, e, daha düşük sesle konuştuklarını görüyorduk ama şimdi artık mesele buraya geldi.
Evet.
Ben bunu biraz da şeye bağlıyorum e, Remzi'ye. Amerika Birleşik Devletleri bu meselenin uzaması halinde bu işin e, bölgesel savaşa evrilme olasılığının olduğunu hala e, hesaplıyor. Elbette istemiyorlar bunu. Elbette böyle bir şey olursa kendileri de hani bu meseleye müdahil olacaklar ağır bir biçimde ama istemiyorlar bu aşamaya gelmesini ve dolayısıyla İsrail'e yönelik uluslararası bir kamuoyu baskısı oluşturmak için de bütün şeyleri e, harekete geçirmiş durumdalar şu anda. O kuruluşları harekete geçirmiş durumdalar. E, onların bir sonucu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ha, İsrail ne kadar dayanabilir bunu?
Evet.
Buna doğrusu bunu e, zaman içinde göreceğiz. Çünkü e, örneğin bugün çok e, uzattım. The Jerusalem Post'ta
Yani ben de Gazze ne kadar dayanabilir buna diye aslında sormak istiyorum Musa Özuğurlu.
Evet. Evet.
Yani bütün bu işte açıklamalar, kınamalar, e, uluslararası görüşmeler vesaire, on binin üzerinde insan hayatını kaybetti.
Evet. Evet.
Asıl Gazze ne kadar dayanabilir buna? E, bunun cevabını bulmamız lazım.
Maalesef, maalesef sivil halkın çok dayanabileceğini düşünmüyorum. Örgüt sadece dayanabilecek.
Evet.
Yani burada dayanabilirler derken, hani savaş uzar derken bunu örgüt, örgütten bahsederek söylüyorum. Şimdi örgütün tamam tüneller vesaire kendi mutlaka e, kaç bir, birkaç aylık erzakını toparlamıştır, mühimmatını toparlamıştır. E, zaten alışkındırlar. Yani bir, bir, bir komando eğitiminden geçiyorlardır. Evet, yani beş altı ay belki orada yaşayabilirler. Ama sivil halkın ben çok da dayanabileceğini zannetmiyorum. Çünkü her geçen gün biraz daha baskı e, şey olarak da artıyor. Yani altyapı bakımından da artıyor. Artık su, e, elektrik, internet, gıda, sağlık, birçok hastane duruyor.
Evet.
Dolayısıyla ben halkın çok da e, dayanabileceğini düşünmüyorum.
Evet, ne yazık ki. Çok teşekkürler e, Musa Özuğurlu.
Ben teşekkür ederim.
Son durumu.
Kolay gelsin.